Ben subayım be adam. Bana adi suçlu muamelesi yapamazsın. Ne yapıyorsun sen?
Yaparım albay. Öyle bir yaparım ki.
Bana bak, adam gibi alırsın götürürsün alırsın ifademi. Bu ne rezillik?
Daha bunları iyi dinlerin albay. Şimdi kapa çeneni. İyice arayın her yeri. İyice.
Kopuz? Kopuz beni duyuyor musun?
Emredin komutanım.
Evet. Her zamanki taktikleri bu. Bir taşla birkaç kuş vurmak. Buradaki kuşlar da ikimiziz.
Tam olarak neyle suçlanıyoruz komutanım?
Emre itaatsizlik ettik Kopuz. Belli ki Amerikalılar bizimkilerin başını çok ağrıtmış. Bana da soruşturma açtılar. Ben de komutanlığa istifamı sundum. Böyle bir suçlamayla soruşturulmayı asla kabul etmem ben.
Keşke bunu yapmasaydınız komutanım. Özellikle böyle bir zamanda.
Boş ver. Hepimizin yerine daha iyisi gelir. Mezarlıklar vazgeçilmez sanılan insanlarla dolu. Ve böylelikle de ben organik domates yetiştirecek zamanı bulabilirim artık.
Ben de bol bol motosiklete binebilirim. Çünkü domatese çok yeteneğim olduğunu zannetmiyorum.
Evet, sonuçta sudan çıkmış balık gibiyiz. Biz sadece savaşmayı biliriz Kopuz. Başka bir şey bilmeyiz.
Dikkat.
Rahat arkadaşlar. Erkan Emir geldi mi?
Evet komutanım. Emir komuta sizde.
Tamamdır. Astsubayım.
Emredin.
Zorunlu personel dışındaki herkes dışarı çıksın.
Emredersiniz komutanım.
Sağ irtibat dosyalarından başlayalım. Jandarma Hudut Tabur Komutanlığı'ndan Ömer Binbaşı'yı bulun bana.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Nereden başlıyoruz babalar?
Tanıdığımız birinden yörük. Hem de yakından tanıdığımız birinden.
Ya de hadi dolmadı mı daha bu ya? Oo!
Ama yavaşsınız ha. Hadi. He.
Neredesiniz?
Mezradayız. Nerede olacağız? Mazot al dedin ya.
İyi oyalanmayın. Güvenli değil diyorlar.
Yapma ya. Güvenli değil mi diyorlar? Roza, o çeto manyağı beni oradan uzaklaştırmak için elime iki bidon verip beni şutladığında senin niye hiç sesin çıkmıyordu? He?
Uzatma tamam Seyfi. İşiniz biter bitmez çıkın oradan.
Ha bak. Bir tane tanker, dört tane delik bidon, Seyfi'ne yerse yesin. Lan nereden düştüm ben sizin aranıza bilmiyorum ki ya. Ya de hadi oyalanmayın çabuk. Ya azıcık mücadele bilinciyle davranalım ama ya. Böyle olmuyor ki ya. Ya azıcık ideolojik duyarlılık gösterelim. Çocuk parkına çevirdiniz burayı ya. Oo! Ya çökelek yeme vaktidir. Kaldır onu ya. Allah Allah. Ha. Var sanki yol edindin sen daha. He.
Seyfi konuşabiliyor musun?
Kimsin?
Ankara Seyfi konuşabiliyor musun?
He. Müsaittir. Söyle.
Yüzbaşı Bozok.
Albay nerede?
Albay yok.
Ben albayla konuşurum. Seni tanımam yüzbaşı.
Bana bak lan, buna vakit yok.
Ben anlaşmamı albayla yaptım. Seni tanımam.
Seyfi, sana kendimi tanıtırsam buna pişman olursun. Anlıyor musun beni?
Hepsi artist arkadaş. Tamam söyle.
Bu gece yarısı sana vereceğim koordinatlara geleceksin.
İmkanı yok. Onların yanında ayrılamam ben. Zaten gözleri üzerimde en ufak bir açığımı arıyorlar.
Seyfi. Sana vaktimiz yok dedim. Buluşma noktasının koordinatlarını mesajla yollayacağım. Okuduktan sonra sil. Söyleyeceğim saatte de orada ol. O kadar.
Ya şeytan diyor şu bidondaki benzini dök kafana, ver çakmağı olsun bitsin ya. Ben ne yapayım şimdi ya?
İlyas, köyde de hareket yok lan.
Evet komutanım. İlginç.
Olası ters bir durumda sen sağlık ocağına hedef alıyorsun, tamam mı? Ben de traktördekileri indireceğim.
Emredersiniz komutanım.
Ay Yıldız 3. Durum nedir?
Yerimizdeyiz komutanım. Şu ana kadar hareket yok.
Kaç kişiler?
İki tanesi şahısla birlikte binada. İki tanesi binanın önünde. İki tane de traktörde var komutanım.
Tamam. Ay Yıldız 2'den işaret gelmedikçe sakın ateş etmeyin, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Şimdi Haydar Yüzbaşı'yla Seyfi'yi düşünüyorum da aşkları bayağı kabarmıştır.
Oğlum güldürme lan.
Seyfi, hadi otur şuraya. Ayakkabını ver.
Ayakkabı?
Evet, ayakkabın.
Ya şimdi çoraplar falan kokar ya, o yüzden ben tedirgin. Malum biz dağda pek...
Bırak, vaktimiz yok, vaktimiz.
Ha Seyfi. Sen gerçekten mi hasta oldun lan?
Ya sorma ya. Buraya geleyim diye ne bulduysam yedim vallahi, öyle kötüyüm. Yani böyle garip garip şeyler görüyorum. Yani halüsinasyonlar falan görüyorum. Yani kim bilir belki sen burada yoksun, ben böyle duvara bomboş konuşayım. Yüzbaşı.
Bana bak Seyfi. Görüyor musun? Şuraya verici yerleştirdim. Bunun sayesinde seni takip edeceğiz. Neredeysen nerede olduğunu öğreneceğiz bunun sayesinde. Merak etme, dayanıklıdır. Sudan da etkilenmiyor. Ama ne yaparsan yap, bu ayakkabıyı ayağından çıkarmayacaksın. Anlaştık mı?
Biz zaten çıkarmıyoruz ki.
Güzel, öyle devam et o zaman.
Bu Amerikalı Johnny'lerle yarın mı buluşacaksınız?
He ama ben bilmiyorum yani nerede, kiminle, ne zaman buluşacağız. Bilmiyorum.
Onlara katılacaksın. Sakın onlardan uzakta kalma. Giy şunu. Mutlaka onların yanında olacaksın. Şu ayağını da ver. Anlaşılmasın, hepsini çamurlayalım.
Çok uzun sürmedi mi ya? Bir sor bakalım. Ya hadi kardeşim ya. Ya niye bu kadar uzun sürdü? Ne oluyor içeride?
Muayene oluyor.
Bir baksana şuna. Ya Allah Allah. Ya bırak kardeşim, ben bakacağım oraya ya.
İçeri girerseniz bir daha buraya gelemezsiniz.
Oy. Oy. Oy.
Gir.
Komutanım, hastayı soruyorlar. Ne zaman biter diyorlar.
Az kaldı işimiz, biraz daha yola.
Emredersiniz komutanım.
Ya tamam. Ben gideyim, onlar fazla kıllanmasın.
Daha işimiz bitmedi. Yavaş, telefonunu ver. Kay biraz da. Amma nazlısına hastayken. Bak şimdi. Buraya program yükleyeceğim. Bunun sayesinde bütün aramalarını kaydedeceğiz. Aynı zamanda ses kayıtları, ortam dinlemesi de yapacağız. Az kaldı, dayan. Heh, yükleniyor. Bataryanı dolu tutmaya çalış. Telefonunu dış cebinde taşıyacaksın, anlaşıldı mı?
Tamam, anlaşıldı.
Güzel. Hadi. Heh, tamamdır, al bakalım. Dış cebinde.
Seyfi, inandırıcı olsun değil mi?
Uy. Ulan o ne?
Açma adını.
Hadi.
Ya kurban olayım ya.
Hadi.
Ama bir şey söyle.
Doktor bey, ben pamuk getireyim.
Tamam hemşire.
Ama şaka yapıyorsun değil mi? Kurban olayım. Şaka.
Komutanım gidiyorlar. Atış menzilinden çıkıyorlar komutanım.
Sakin ol aslanım, sakin ol.
Bırak çıksınlar. Sana verilen emri unutma.
Emredersiniz komutanım.
Adın ne asker?
Adamlar gidiyor komutanım.
Asker. Adın ne?
Şehit arkadaşımın adı Tuğrul Özdemir'di komutanım. Onu mu soruyorsunuz?
Bakın seni anlıyorum. Hem de çok iyi anlıyorum. Şehit Tuğrul Özdemir'in arkadaşı. İnan bana şu an namluyu doğrultup bu şerefsizlerin alayını keklik gibi indirmeyi ben de çok istiyorum. Ama emir aldık. Ve o emir yerine gelecek. Anladın mı? Ayrıca sana söz veriyorum. Çok az zaman sonra, çok az. O şerefsizlerin beynine bir şarjör mermiyi senin için boşaltacağım. Tuğrul için. Anlaşıldı mı asker?
Aslansın aslan.
Komutanım geliyorlar.
Anlaşıldı.
Kürşat.
Durum nedir Yörük? Hazır mıyız?
Hazırız babalar. Seyfi'nin bir tek sinyaliyle o şerefsizlerin tepesine bineceğiz.
Güzel. Kılıç, karşımda toplan. Arkadaşlar, şu an itibariyle geri dönüşü olmayan bir yola girmek üzereyiz. En ufak aksilikte üniformalarımıza biz de veda etmek zorunda kalabiliriz. Bu son operasyonumuz olabilir. Ben ne olursa olsun sormak zorundayım. Kutalmış Paşa için, Kopuz Albay için. Her şeyden önemlisi de Türkiye Cumhuriyeti'nin onuru için. Bu yolda beraber miyiz?
Her zaman.
Güzel.
Babalar, erenler, gidelim. O köpek soylarına dünya kaç bucakmış gösterelim. Bu yolda ölmek var, dönmek yok.
O zaman hadi Kılıç. Gidip biraz yok olalım. Galip, İlyas, Emre, Selçuk, Yörük, Çiğdem, Kürşat, Bayram. Çık. Serdar.
Seyfi.
Hı.
Seyfi.
Hı.
Seyfi.
Hı. Roza.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Ya herif bana bir iğne vurdu. Allah seni inandırsın Roza, böyle delikten bak karşı tarafı görürsün. Çok canımı yaktı namussuz. Ama iyi oldu ha. Bak böyle yaralarım falan azaldı. Karnım da iyi.
Gidiyoruz, geliyor musun?
Gidiyorsun. Nereye gidiyorsun?
Amerikalılarla buluşacağız, konuştuk ya.
Ha. Ya Roza, bilemedim ki ya. Sen ne diyorsun?
Sonuçta adam Sırp biliyor musun? Yani vallahi ikimizi de bir kalemde satar.
Ya sen Seyfi, ya sen de satarsan.
Roza, ben satarsam liraya satarım. Ama o satarsa dolara satar. Anlıyor musun?
Hadi kalk gidiyoruz.
Ay Yıldız 1, Ay Yıldız. Bölgede hareketlilik başladı. Tekrar ediyorum, size doğru geliyorlar.
Ay Yıldız bir. Ay Yıldız mesafe nedir?
Ay Yıldız 1, Ay Yıldız. 4 kilometre kadar. Kampa doğru geliyorlar.
Anlaşıldı Ay Yıldız.
Komutanım. Size doğru geliyorlar.
Anlaşıldı Galip.
Şuna bak ya. Lavuklar sanki düğüne gidiyor. Bir de konvoy yapmışlar Bozok Baba.
Gelsinler bakalım. Bir de bunun geri dönüşü var.
Bu durumlarda bir laf vardı ya, neydi o? Serdar ne denir koçum?
10 numara 5 yıldız.
Babalar ne alakası var ya?
10 numara 1 yıldız da olabilir komutanım.
10 numara tek yıldız komutanım.
Kesin lan sesinizi. Serdar, dağ başında ne yıldız lan? Sayko.
Komutanım, yani.
Baba erenler kimse bulamadı mı?
Köpeksiz köyde değneksiz geziyorlar komutanım. Doğru laf budur.
Ha? Yaşa Çiğdem baba, helal sana.
Sağ olun komutanım.
Dadaş. Bak sen de kızı böyle yetiştir ha. Tamam.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah ya.
Time bak çay demle.
Oo, iyi olurdu.
Galip. Başlıyoruz. Hazır komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.